Bugün Temmuz ayı ihracat rakamlarımızı açıklamak için Aşık Mahsuni Şerif'in, Abdurrahim Karakoç'un ve daha nice şairin Ozan'ın dizelerine ilham veren Kahramanmaraş'tayız. Kurtuluş Savaşı'nda ayrı bir yeri bulunan Kahramanmaraş, 6 ay önce iki büyük depremle sarsıldı. 11 ilimizi etkileyen depremlerde on binlerce canımızı kaybettik. Depremlerde hayatını kaybedenlere bir kez daha Allah'tan rahmet, kalanlara sağlık ve afiyet diliyorum. Tim Yönetim Kurulu olarak depremin ilk günlerinde bölgeye gelmiştik. Bugün görmüş olduğumuz manzara biraz daha sevindirici. Kalıcı konutlarda, altyapı ve üst yapı çalışmalarında gözle görülür gelişmeler var. Bunların yanı sıra bölgede hayatın normale dönmesi için üretim ve ticaretin de canlanması gerekiyor. Tim olarak bu sürece katkı vermeye çalışıyoruz. Aynı ve nakdi yardımların yanı sıra bölgedeki istihdam kaybının önlenmesi için de çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. 320'si Kahramanmaraş'ta olmak üzere bölgelere yaklaşık 1500 yaşam ünitesi inşa ediyoruz. Değerli konuklar, depremin bu yıl 2,5 milyar dolarlık bir ihracat kaybıyla neden olacağını öngörüyoruz. Beklentimize paralel olarak 7 ayda 11 ilimiz 10 milyar dolar ihracatı da gerçekleştirdi. Toplamda geçen yıla göre %15 eksideyiz. Depremden etkilenen illerimizin durumunu özel olarak da takip ediyoruz. Temmuz'da Gaziantep en yüksek aylık ihracat rakamını gerçekleştirdi. %48 artış. Malatya'nın ihracatında geçen yıla göre önemli artışlar söz konusu, %21. Adıyaman'da bir önceki yıla göre artışlar var. Hatay ve Kahramanmaraş'ta işaretler olumlu yönde. Ancak bu iki ilimiz biraz daha zamana ihtiyacı var. Kahramanmaraşlı firmalarımızın geçen ay yapmış olduğu ihracat 68 milyon dolar. Yılbaşından bu yana toplam ihracat ise 563 milyon dolara ulaştı. Bölgedeki firmalarımızla yakın temasları devam ediyor. Dayanışma ruhuyla inanıyorum ki tüm yaralarımızı hızlıca beraberce saracağız. İnşallah Kahramanmaraş'ta bu yıl sonu 1 milyar dolara ihracata yaklaşmış olur.
Değerli bakanım, kıymetli konuklar, Temmuz ayının ilk yarısına takvim etkisiyle biraz daha durağan başlasak da ayın ortasından itibaren ihracatta vitesi de yükselttik. Sayın Bakanımızın da ifade etmiş olduğu gibi Temmuz ayına %8.4 bir artış yaptık. 20.1 milyar dolar ihracat gerçekleştirdik. Aynı zamanda tüm zamanlarında en yüksek ihracat ayı olarak tarihe de geçti. Yılın ilk ayında, 7 ayında 143.4 milyar dolar ihracat yaptık. 7 ayda geçen yılla hemen hemen başa baş durumdayız. Son 12 ayda ise 253.4 milyar dolar ihracat gerçekleştirdi. Mal ve ihracatındaki bu performansımızın yanında hizmet ihracatında da artış devam ediyor. Güncel verilere göre son 12 ayda hizmet ihracatımız 96.2 milyar dolara ulaştı. Bu başarılarda emeği geçen tüm ihracatçılarımızı huzurlarınızda yürekten kutluyorum. Kıymetli konuklar, sektör bazında baktığımız zaman Temmuz ayında yine ilk 5 sıra sadece hububat sektörü bir basamak yukarı doğru çıktı. 2.7 milyar dolarla otomotiv sektörü, 2.1 milyar dolarla kimya, 1.6 milyar dolar hazır giyim, 1.4 milyar dolarla hububat sektörü ve 1.3 milyar dolar ile elektrik, elektronik sektörü Türkiye'nin ilk 5 ihracat sektörü olarak tarihte yerini almış. Bu sektörlerimizin yanı sıra özellikle gemi ve yat, zeytin ve zeytinyağı ile savunma ve havacılık sektörlerinde önemli artışlar da kaydedildi. İller bazına baktığımız zaman toplamda 45 ilimiz ihracatını artırdı. En çok ihracat yapan illerimize baktığımız zaman İstanbul, Kocaeli, Bursa, Ankara, İzmir şeklinde sıralanıyor. Bu ay 1198 firmamız ilk kez ihracat gerçekleştirdi. İlk kez ihracat gerçekleştiren firmalarımızın ortaya koymuş olduğu performans neredeyse 100 milyon dolara yakın, 98.6 milyon dolar. Birim ihracat değerimize de baktığımız zaman %7.4 bir artışla 1.40 dolara kadar çıktı. Euro dolar paritesindeki artışın da ihracatımızda önemli bir pozitif etki yaptığını açıklamak istiyorum.
Nisan'dan önceki 12 ayda parite kaynaklı 10 milyar dolar yakın kayıp yaşamıştık 2022 yılında. Son 4 aydır parite farkı ihracatımıza 2023 yılında 1.5 milyar dolarlık bir katkı sağladı. Sadece Temmuz ayındaki performans ise katkı payı 715 milyon dolar oluştu. En çok ihracat yaptığımız ülkelere baktığımız zaman Almanya, İtalya, Amerika Birleşik Devletleri, Irak ve Birleşik Krallık oldu. Suudi Arabistan'da ilişkilerin düzelmesiyle beraber ihracattaki artış hızı hızlı bir şekilde devam ediyor. Temmuz'da %189 gibi bir artış, Birleşik Arap Emirlikleri'nde %126, Kazakistan ihracatımız ise %112'lik bir artış gerçekleştirdi. Yunanistan'a yine %93'lük bir artış kaydettik. Ayrıca Yunanistan ve Kanada'da ihracat rekorları kırdık. Elbette ülkeler bazında hedeflerimiz çok daha yüksek. Bu hedefler doğrultusunda bir yandan ana pazarlarımızdaki etkinliğimizi arttırmak, diğer yandan yeni pazarlar bulmak için yoğun bir gayret içerisinde çalışıyoruz. Pazar çeşitliliğini her seferinde söylüyoruz, artırmamız gerekiyor. Ticaret Bakanlığımızın uzak ülkeler stratejisi kapsamında çoğunluğu uzak ülkeler olmak üzere 7 ayda 86 ticaret heyet gerçekleştirdik. 7 ayda 25 alım heyetini ülkemizde ağırladık. Hafta sonu yine TİM'in koordinasyonunda Brezilya ve Şili'ye ticari heyetimiz bulunuyor. Önümüzdeki süreçte dünyanın dört bir yanında organizasyonlar gerçekleştirecek, çok daha aktif bir şekilde çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Bu yılı inşallah 100 ticaret heyeti ve ile tamamlamayı düşünüyoruz. Ayrıca yıl sonuna kadar da 45 alım heyetini ülkemizde ağırlayacağız. Tüm firmalarımıza ticaret ve alım heyetlerimize katılma davetimi bir kez daha yenilemek istiyorum.